Aşık oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emmi. 5 sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan dünya hep boş oldu. Yani akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman insan içine zoruna gidiyor emmi.
Ağlama. Ağlama. Ağlama, ağlama koçum benim, ağlama. Bu vatan Vatan sağ olsun, ağlama. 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 Güldürme. Kimse düşmanları güldürme, ağlama.
Yakar içimi her şehidin ağlardı.
Güzel kız, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Gizem. Maşallah. Kaç yaşındasın Gizem?
10.
Allah seni bağışlasın. Seni saliha etsin.
Amin.
Gizem buyurun.
Şey hocam, benim annem babam ayrı, ben halama anne. Şey, enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
تعال طالع الكاميرا بعد. شو اسمك انت؟
محمد.
أهلك مخلينك طالع من البيت هالحزه؟
إيه.
زين، تحب أمك ولا أبوك أكثر؟
أبوي.
أمك ولا أبوك؟
أبوي.
الرسول وصى على الام 3 مرات والابو مرة، أمك ولا أبوك؟
أمي استشهدت بالحرب.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Soru sorayım mı gel? Sana bir soru sorayım mı? Gel amca gel.
Erik dalı çal diyor da.
Amca sana bir soru soracağım. Söyleyeyim mi? Amca otur ya. Amca sence aşk nedir?
Aşk iyi bir şey değil. Değil. Çünkü canım yandı benim.
Nasıl yandı amca?
Ben birine adam evlendim, benim canımı yaktı.
Nasıl yaktı amca?
Yatak odamda dostuna yakaladım.
Amca için yapıyoruz.
Sonra ne yaptın amca?
Sonra iki şarjör boşalttım. Kafalarla kafalarla. Biz Ankara bebesiyiz.
Vay be amca.
24 sene yargılandım, 9 sene yattım çıktım. 9 sene.
Değdi mi peki amca onun için?
Değdi.
Kaç yaşın oldu bu olay?
Askere girmeden önce, gitmeden önce.
Bayağı olaylar olmuş amca.
Herkes bilemez eşin kıymetini. Mevlam etsin eylere himmetin. Ama nasip etsin Hatice'me cennetin. Gel beni de götürsene Hatice. Tabi. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağım yansa, demlense çaylarım önüme gelse, vallahi unutamam ben Hatice. Hatice, Hatice dünyadan göçeli 1918 gün oldu bu. Tabi nasıl da saymam. Nasıl da saymam. Sayılmayacak bir Hatice değil ki.
Buradan eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
Uzun tutmayacağım. Tabii. Sizce aşk nedir?
Kardeş, ben aşkı falan bilmem. Biz hep yaralı kuşları sevdik. Sevdikçe iyileştiler, iyileştikçe uçup gittiler.
Kadınlar ne ister?
Kadınlar ne ister beni ilgilendirmez ama benim kadınım ne ister ben ona bakarım.